Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny oynuyoruz. Ee, Hatakan da benim yanımda. Hatakan konuşabilirsin.
Merhabalar arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Size yorumlara yorum atacağım.
İsmi ismi Yasavol.
Yasar bu.
Benim de ismim e, biliyorsunuz zaten. Hep izliyorsunuz. Ee, kanka. Arkadaşlar şu an Hatakan e, şeyde e, giriyor da. Şu an bakın böyle bug'a girebiliyor arkadaşlar.
Yanında.
Dikkat olun. Yani. Hatakan, Hatakan gel gel gel. Arkadaşlar oyun lavlı. Oyun lavlı olduğu için bir kere mod deniyor, de, deneyin. Hani siz de görün. Kanka, kanka. Kanka dur. Kanka dur.
Ben aşağı iniyorum. Araba mı, arabanın elektrik şeyini buldum.
Evet arkadaşlar Hatakan şu an elektrik şeyi buldu. Ee, Hatakan.
Heh.
Bekle beni kanka. Kanka e, arkadaşlar oyun lavlı için e, şey yapamıyoruz. E,
Böyle arkadaşlar oyunda bir bak var. Buraya güzel gel.
evet arkadaşlar oyunda bug var. Bazen bug oluyor. Yani. Kanka hiçbir şey çıkmadı. Benzin nereden bulacağız?
Kanka Granny.
Oha arkadaşlar öldük. Oha ilk başladık lan.
Granny.
Arkadaşlar sizin için şöyle göstereceğim.
Arkadaşlar.
Kanka öldün mü? Arkadaşlar eğer arkadaşlar arkadaşlar eğer biz ölürsek Hatakan da ölüyor.
Ben, ben nerede? Ben de.
Eğer Hatakan öldüyse ben de ölüyorum. Değil mi Hatakan?
Evet.
Hatakan şöyle alayım bir. Duysunlar sizi. Arkadaşlar inşallah sesi, sesi geliyordur Hatakan'dan. Gelmiyorsa özür dilerim.
Merhaba.
Yani ben bile biliyorum. Hatakan gel. Hatakan. Alo.
Geliyor.
Gelsene.
Bu da Roblox sesimi.
Arkadaşlar ben bir kere bunu ka- e, kuzenimle oynamıştım ama çekememiştim. Tabii arkadaşlar telefonum bozulmuştu o zaman. Geçen gün e, oyun oynarken kırmızı telefonumu. E, benim iPhone'um arkadaşlar şu an konuşuyorum ya. İkinci telefon bu. E, iki tane telefon oynuyorum. Bir tanesi konuşma, bir tanesi şey yapma. Arkadaşlar çünkü benim telefonum bozulmuştu geçen ay. Yani. Kanka. Kanka galiba Granny öldürme şeyi çıktı.
Evet.
Alamadım ama. Şöyle arkadaşlar. Kanka Master Key. Master Key. Kanka Master Key e, evi açıyor.
Master Key.
Evi açıyor. Yani son anahtar. Buraya atalım. A- arabanın anahtarı şeyini atalım. Kanka neredesin?
Arkadaşlar ben, ben onu görebiliyorum çünkü ekran paylaşıyor.
Kanka hani
Ben paylaşamıyorum çünkü bu kırmızı telefondan Instagram onu giremiyorum. Sen gel buraya. Kanka yukarı çıkmamız lazım. Arkadaşlar yukarı çıkmamız lazım çünkü acil. Kanka Granny burada.
kanka ara
Arkadaşlar Granny burada. Gel kanka gel gel gel.
kanka burada şey gösterelim mi?
Kanka bu arkadaşlar buradan bebek var. Şu bebeği alırsak Granny direkt bizi öldürmeye gelecek. Kanka sen arkandaki pompayı al. Kanka üç. Al onu, al onu. Al onu.
Kanka ben baga girdim.
Kanka nasıl?
Kanka
Kanka aşağısı lav olmuş. A
ben de görüyorum, ben lavla öleceğim.
Kanka arkadaşlar maalesef oyundan çıkacağız gibi. Ee, arkadaşlar bebeği alacağım.
Hayır hayır ben lavla öleceğim. Hayır ben
Ha, lavla mı?
lav yükselecek, beni öldürecek. Kanka Granny ölmüştü.
Arkadaşlar lav şu an Atakan'dan göremiyorsunuz. Ama Atakan şu an arkadaşlar lavla ölecekmiş. Atakan çok uzun sürmeyecek mi lan o?
Ya yok. Sen video devam et. Ben boş.
Ha video devam ediyor kanka şu an. Ha ben de bug'a girmek istiyorum. Nasıl girdin lan?
Yok bilmiyorum ya. Ka
Kanka iyice yok oldu.
ah. Kanka yok oldum zaten, öldüm öldüm.
Arkadaşlar ben öldüm. Atakan valla sen senin iyi beynin çalıştı. Beyin bedava. <laughs> Arkadaşlar öldüğünüzde şey yapmayın. Hani sinirlenmeyin. E, video ilerletebilirsin ama ileride çok güzel bir sürpriz var size. E, çok uzun olacak bu video. Değil mi Atakan? Çok uzun olacak arkadaşlar.
Evet.
Bu oyunda sizin e, süper bir şey gelecek. Hmm, süper bir hediye gelecek. Hediye arkadaşlar ne biliyor musun?
Ben oralara bak.
Elektrik. Arkadaşlar bir tane bisiklet sipariş, e, sipariş diyorum. Bir tane e, konuşamadım kanka ya, dilim oluştu. Bir tane bisiklet vereceğim. Bir tane şey vereceğim. E, motor. Motor verdiğimde sonra şey. Şunu doldurmamız lazım.
Arkadaşlar.
Ama abone ol, abone olup like atacağımız. Arkadaşlar tamam mı?
Şey aboneden çıkardıktan sonra geri alır.
Evet. Abone olup çıkalım, kargoyu geri alırız. Kanka burası neden açık? Bu açık değil. Aa burası değil. Kanka Granny Granny. Kanka çık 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 gel.
Gelme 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 gel. Gelme gelme. Kanka. Kanka çık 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 gel. Ha, öldürecek bizi. Öldürecek bizi. Arkadaşlar çok özür dileriz. Gerçekten yani gerçekten özür dileriz. Lav'ı gösteremiyoruz yani. Gerçekten özür dileriz. Ama Atakan ta, e, izleyenler takipçilerim var ya, onları şey yapak.
Kanka bence,
Lavları göstererek bakalım nasıl lavlar. E, onlar göremiyor.
kanka bence bir
Senin telefondan göremiyorlar çünkü hani şey. Arkadaşlar şimdi lavı, lavı göstereceğiz ama çok uzun olacak. Atakan konuşacak.
Kanka bence biz en üst kata çıkalım.
Ee, arkadaşlar. Ama kanka.
Hı.
Granny'yi neyle öldüreceğiz?
Boş ver. Granny öldürmeyiz.
Kanka dur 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 dur. Kanka bir daha öleyim mi ben?
Ay ölme.
Ölme. Ölme. Bu beşinci gün olacak o zaman. Granny come here. Baby bada.
Arkadaşlar maalesef sizi bekleteceğiz.
Evet. Kanka Granny yukarıya geliyor. Kanka dur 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 sesi. Aşağı git.
Kanka sen oraya nasıl gittin?
Kanka sen de gelebilirsin. Ama sen aa, Granny gitti kanka. Aa, oy düşüyordum.
Ay ben düştüm.
Kanka.
Kanka boş ver, sen takipçilerimizi lavı.
Tamam arkadaşlar lafı bekliyoruz. Ama hareket daha etmedi ka kanka. Ben bekliyorum. Tam Granny.
Kanka Granny aşağıda. Merak etme.
Arkadaşlar biz size bir şey söyleyeceğim. Ben öleceğim şimdi. Size çok güzel bir sürprizim var. Granny üç A kanka gösteremeyeceğim. Arkadaşlar göstereceğim. Ama öleceğim. Lütfen bize küfür etmeyin yani. O kadar video yapıyoruz çünkü video çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani çok kötü, şey kötü diyor. Çok uzun sürüyor. Çünkü arkadaşlar yapamıyoruz. Yani değil mi Atakan? Arkadaşlar şu an Atakan bizi izliyor ama sizi siz onu göremiyorsunuz. Çünkü kamerayı ters çeviremiyorum. Hani mobille bu. Biz at değiliz. Biz insanız Atakan. La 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 la. Arkadaşlar bu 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 beğeni yirmi like gelirse like, like diyor. Like gelirse e, şey e, like atanlara bizden çok güzel bir hediye alacak. Atakan hediye ne olsun? Sen de söyle bakayım. Atakan.
Bana bence sen hediye ver, bir de benden bir hediye vereceğim. Bentley oyununu bilenler eğer bir, bir tane yıldız Varsa V Play'de aile ailesi yoksa aileye katılabilecek.
Arkadaşlar ben numaramı vereceğim. Numaramı Aslı yazabilirsiniz. Aslı. Evet, herkes aile katılabilecek. Ee, arkadaşlar benim numaradan arayabilirsiniz. Ya Aslı yazarsanız arayabilirsiniz. Kanka Granny giriyor. Kanka ben düşmedim.
Ben ama
Granny geldi mi kanka? Kanka Granny orada. Granny şu an arkadaşlar gri odaya giriyor. Kanka gel. Arkadaşlar buradan gene kanka Granny orada, Granny orada. Arkadaşlar şu an lav, lav gelmedi. Kanka dikkatli gitmemiz lazım. Ha gel gel.
kardeş
Buradayım.
şimdi o ama
Arkadaşlar lav geliyor. Arkadaşlar lav geliyor. Sizin lavı göstereceğiz şimdi. Kanka ne yaptın?
hayır kanka kanka sen git göster beni boş ver.
Kanka gel gel gel. Bas üstüne.
Hayır kanka sen git geliyorum.
Kanka üstüne bas kanka üstüne bas kanka. Allah. Üstüne bas, aşağı in aşağı. Bas onu, bas bas bas. Lan geliyor. Lan geliyor, bas şunu. Kanka geldi geldi geldi. Ya kanka öyle değil.
Gidiyor. Kanka
Kanka öyle değil öyle değil ya. Kanka öyle değil. Basılı tutacaksın üstüne. Arkadaşlar çok özür dileriz yani.
yok kanka ben.
Çok sinirleniyorum.
Kanka hayır ya. Niye yapıyorsun? Kendini feda ediyorsun?
Arkadaşlar böyle lav. Lav böyle. Biz atlıyoruz Granny. Oha. Kanka öyle değil. Üstüne göre.
Kanka bence biz bir Kanka bence biz bir tane daha oyun girelim.
Arkadaşlar üst...
Arkadaşlara lavı gösterelim.
Kanka biz gene gel arkadaşlar biz gene geleceğiz. Ama videoyu kapatacağız arkadaşlar çünkü reklam çıkıyor baya. Oy ödüm koptu lan.
Ha, bence videoyu durduralım.
Arkadaşlar biz videoyu iki dakika durduracağız. Bakın reklam çıkıyor böyle. Özür dileriz. Şimdi reklam çıktı.